Haremle ilgili şöyle imgeler vardır işte. Haremde tüller içinde, erotik halde dolaşan kadınlar, işte yarı çıplak
Yok ya,
Kimse bilmez.
kadınlar falan.
hiç gezmiş mi bunu düşünenler haremde ölürsün be hemen. Haremin ısıtılması falan fevkalade zordur.
Zor, taş
Bununla birlikte beslenme iyidir, giyim iyidir. Tabii bugünkü gibi değildir. Bunu söylemem gerekir. Bizim harem maalesef 1940'larda ve 60'larda bilgisizlik nedeniyle yanlış restorasyon geçirmiştir. Beyaz çimento kullanılmıştır. Yoksa Mimar Sinan'ın yaptığı binada sakal küf olmaz böyle. Bu vardır. Bütün o yanlış restorasyonun, beyaz çimentonun raspalanması gerekir yani böyle muştulanıp dökülecek, çok para, çok masraf.
kazınması gerekiyor.
İnanılmaz bir şey ya.
Mesela tepede biliyorsun bir şimşirlik var Hasekiler Odası'nın üstünde. Gözdeler, ikballerin üstünde. Şimdi oraya bir giriyorsun yazın, durabilirsen.
Bu Selim'in yukarı koşarken koştuğu merdivenin olduğu yer mi?
Kimin?
Selim'in koştuğu merdiven.
Nine, o bu taraf.
Hayır.
Onun tersi, evet.
Valide Taşlığı'nın
Hayır efendim, o bu taraf. Siz giriyorsunuz, duvarda bir süslemeler var 18.
Biliyorum.
asrı İkballer taşlığıdır. O valideye gelmeden evvel.
valideye gel, onun bu tarafı.
Gelmeden he.
Onun üstünde böyle balkon gibi, bana onu hatırlatır o. Çok korkunç bir şey. Hani Venedik'te Dukalık Sarayı'nda bir gözyaşı köprüsü vardır. Mahkumlar sarayın içinden mahkum edilir, hapishaneye geçirilir o köprüden.
Ne?
Ve orada inleyip bağırdıkları için öyle bir gözyaşı, inilti köprüsüdür adı. Onun gibi bir şey. Padişahlarımız hal edildikten sonra, indirildikten sonra tahttan orada hapsedilmişler. Kim bunlar? 1. Mustafa. Kim bu? 4. Mehmet. Kim bu? Sultan İbrahim önce oraya, sonra gidip başka yere kapatıldı. Kim bu? 2. Mustafa.
3.
3.
Ahmet.
Ahmet. Ondan sonra maalesef 3.
4.
Selim, 4.
Mustafa.
Murat, Mustafa bir kısa süre sonra şey yapıldı, infaz edildi.
Mustafa.
Bayağı da adam gördünüz, oraya kapatılıyor. Şimdi girdik oraya, vah vah bu adam burada ne yapmış diyor. Yok o kadar yapmış, o şimdi. <laughs> Yanlış restorasyondan içerisi pişiyor, taşlar dökülüyor. Yani bunu derhal halledeceğiz mesela.
Bir hanım yaptı o restorasyonu. Berbat ettiler.
Bilmiyor çünkü yani gidip Anadolu'da görmek lazım.
Meşhur bir mimar hanım yaptı.
Yani o kepeki taşı nasıl restore edilir
Berbat ettiler.
Nedir?
görmek lazım ama nasıl gidersin Anadolu'ya restorasyona? Yani usta yani biraz öğren, sormaya kalksan akşam rakı içer mi der adam belki, yani belli değil. Kim gidecek? Yani Türkiye 60'larda bile gezilecek ülke değildi.
Vilayet merkezine gitsen kazaya gidemezsin. Yani öyle kazalar vardı ki haftada bir pazar arabasını bekleyeceksin. Böyle yani ben bir envanter yaptım mesela 63-64'te Turizm Bakanlığı için. Bekliyorsun Safranbolu'da ki Eflani'de pazar olacak, gideceksin otobüsle. Yoksa yani belki jip mip lazım. Çok garip şeyler. İşte buralarda tabii restorasyon falan öğrenilmiyor. Çünkü Eflani'deki binaları göremezsin kolay kolay. O yüzden bazı hatalarımız olmuş. Bunları düzeltilmesi lazım yani. Sarayın çok sorunları var. Misafir ağırlamaktan vakit bulursak uğraşacağız bunlarla inşallah.
Bir taraftan da beni dürtüyor.
Niye?
Misafiri ağırlamak dedi ya.
Ha evet. Çok ağırlıyor misafir hakikaten. Kraliçeler falan.
Birisi diyor ya hani. Ya şey düşünmüyorlar.
Çok her gün geliyor. Her gün.
Terazinin iki tepesine koysan, birine o lafı edeni, bir tarafına İlber Hoca'yı, ortadan da
Terazi ağlar.
Yok o şey değil, mühim değil.
yukarı, yukarı
Terazi kabul etmez.
Bizde her şey yapılır.
atar.
Bizim sarayımız çok meşhur.
Yukarı atar.
Gerçekten çok meşhur. Mesela böyle bir kongreler falan oluyor şimdi. Sempozyumlar, saraylar, müzeler arası büyük müzeler. Vallahi protokolda Topkapı'nın yeri öndedir. Benim için değil, Topkapı olduğu için. Böyle bir yer tabii her yerle, herkesle ilişkisi vardır.
Bir müdür daha mı geliyor şimdi?
Bir müdürümüz daha var yönetmeliğe göre. İnşallah o da gelir. Çünkü yetmez efendim yani. Bir başkan, 2-3 müdür öyle gitmesi lazım. Muavinler, kadrolar lazım.